Durun. Amcık. Merhaba arkadaşlar. Daha sıfır izlenme ya. Olmuyor bu. Bu böyle olmaz. Biraz daha izlenmesi lazım. Burada benim şeyim var. Galiba izlemiyorsunuz değil mi? İzleyen varsa aha, arada bir yayın kesildi de geri geldim. Sizlerle ne oynayalım? Ee, bekle. Yorumlar açık. Bir dakika arkadaşlar. <sighs> Şimdi ne oynayalım size? Berlin hapishanesinden kaç. Kaçış, okey. Erivici vokke. Erivici vokke. Hala sıfır izleniyorum aga be. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Nay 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 nay. Abo ne oluyor? Lan. Bekleyin. Uça durun. Kaç kişi izliyor? Hala sıfır. Bir dakika oldu, sıfır kişi izliyor. Hmm. Durun. Oğuz Alp'e bir söyleyeyim.
Neyse tamam. Bengü. Babam büyük olmadan sonra bir çocuk hazırlamış.
Evet, canlı yayındayım.
Milyonluk olmuş. Biz bilemeyince demiş ki
İzle kanaldan tamam. Hmm. Ha, izin verdi. Dur, hala kaç kişi izleniyoruz? Hayır. Hala sıfır. İzlemeyecek misiniz? O zaman neden abone oldun? Neyse, bir şey olmaz. Abone olmayı unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz kesin izlemeyeceksiniz. İzlerseniz zaten yani benim en büyük hayalim YouTuber ve futbolcu olmak. Oğuz Alp. Acaba dur. Hala. Hiç kimse izlemiyor. Yalnız hissediyorum kendimi. Neyse, paylaşınca belki birkaç kişi görür. Bekle. Bakalım ilk. Hadi. Oh. Oğuz Alp izliyor musun? Oğuz Alp izliyor. Hadi bravo. Bravo Oğuz Alp sana. Dur, yorumlar aç. Yorumları acaba nereden bakıyoruz?
Özel yorumlara bakamıyorum. Onun yerine Roblox'taki chat'i yorum olarak düşünebilirsin. Roblox'taki chat yorumdur. Tamam mı Ozal? İstediğin yorumu yaz. Sıfır izleniyorum be. Roblox'taki chat'i yazabilirsin bak buraya. Tamam mı? Tamam ok. Ya. Düştük. Düştük. Yamam. Yamam ne be? Yamam. Yamam mı? Yamal mı? Babam mı? Dadam mı? Gel çıkak. Gel. D D D. O. Kafama taş yedim. Ozan bari Cahil'e de bir yer, kalp at ya, like at. Neyse yine de izlemen de şükür. İzlemene de teşekkürler. İstersen kalp like atabilirsin. Canlı yayına. Düştüm. Özel atabilirsin istersen. Like atabilirsin. Üşenmene gerek yok. Tak diye o bak. Parmak işaretleri tıklar mısın? Şirin Y T'ye like atın. Ah be adamım işte. Şirin Y T'ye like atın. Lan <laughs> ya, ya hayır. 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 Evet, tamam. Bundan sonra bir ormanda doksan dokuz geceye de girebiliriz. Bak Ozel sen like atın diyorsun da sen niye atmadın? Atmış mısın? Atmamış hala. Üzgünüm. Üzgün kim be? Shadow üzgünüm yazmış. Shadow. Atarım. Hadi at lan. Hadi. At kolay. Sakın sakın inşallah düşündüğüm şey yapmazsın. İnşallah yapmazsın bak. Canlı yayındayız. İnşallah yapmazsın düşündüğüm şeyi. Hayır. Yaklaşma. Yaklaşma. Hayır. Aklıma geldi. Ne yapacağın geldi aklıma. Gelme. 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 Hayır. Ben bir de geri gidiyorum.
Şuna kaşık. Su konuşurum. Nasıl? Ya konuşurum yoksa bozarım canlı yayını.
Aa. Ha. Ha, bay bay. Dur ben şu trolleyenleri trolleyeceğim. Bakın arkadaşlar. Trolleyenleri trolleyeceğim. Ozalp yardım, Ozalp. Lütfen yardım. Lan sen hiç kimseye düşüremezsin. Bay bay. Sen düşüremezsin. Ha. Oo, iki kişi izliyor. Bir like. İki kişi izliyor. İki kişi izliyor. Bence ikinci kişi Kerem Şengüler ama. Doğru mu bildim Ozalp? Ozalp bak yorumlara yazıyorsa sen okuyabilirsin. Ben okuyamıyorum nedense. Bir ayarlara basayım. Eyvah. Şarjım azaldı. Neyse bir şey olmaz. Bir dakika. Tamam, devam edebiliriz. Yorumları ben göremiyorum. O yüzden birkaç kişi beni... Hatta dur YouTube'a girelim bakalım. Kanal. Canlı yayın. Bir kişi. Sıfır. Dur lan. Yorumlar nereden açılıyor? Yorumlar nereden açılıyor acaba? Dur. Dur şuradan küçülteyim. Küçülteyim kameramı. Şöyle koyayım şuraya küçük. Ya ben acaba yorumları nereden görebilirim? Yorumları göremiyorum. Şaka gibi. Hayır ya. Neyse Roblox devam. Dur şarjda oynayayım sizin için arkadaşlar. Bir dakika geliyorum. Hatta canlı yayında boş bir yer olmasın diye durdurayım canlı yayını. Ozan durduruyorum he.
Buldum geldim. Buldum. Oo, üç kişi izliyor. Teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler. Lan iki, bir kişi nasıl düştü? Ya. Kapatmadım canlı yayını ya. İzlediğiniz için teşekkürler dedim sadece. Alt tarafı ya. Teşekkür ettim. Beni izlediğiniz için. Ve Ozalp gel sen de çık istersen şeye girelim. Ee, ormanda doksan dokuz gece. Gel. Ozalp. Duyuyor mu? Canlı yayın mı bitti lan? Ozalp gel. Ben giriyorum, sen benden girersin he. Oh mis gibi ya. Ne mis gibi diye sorarsanız canlı yayın ne güzel. Sizinle birlikte olmak ne kadar güzel. Ne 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 ne. Aha. Oo, Ozalp'e bak. otuz sekiz gün. İkinci. Ben yüz yedi gün arkadaşlar. Ozalp de otuz sekiz gün. Ozalp gel senle otuz sekizi de geçelim mi? Geçelim mi lan seninle otuz sekizi? İster misin? Eğer istemiyorsan zıpla. Aa, hadi gel. İki kişilik yapıyorum, gel. Ozalp. Bu ne oğlum? Bu, bu ne? Dolun ne yaz? Ne öyle? The Scoot Kids ne demek? Ozalp sen yorumlara yazarsın. Şu ne demek? Üstteki. Rasut Kids mi ne işte öyle bir şey diyor. Sen İngilizcen iyidir. Ben sadece çocukları biliyorum. Sınıf koruyucusu takıldı. Ne Ozalp? Neyse gel. Ozalp, ilk yapmamız gereken şey tavşan öldürmek. Ondan sonra da bilmiyor mu? O rezil etme lan bizi. Hani sen senin İngilizcen iyiydi. Ozalp şaka yapıyorsun değil mi? Canım arkadaşım. Şaka yapıyorsundur. Neyse.
Ş- Odun da kır Oğuz Alp. Heh. Teşekkürler. Aa, tavşan ayağa çıktık. Sen mi alacaksın ben mi alayım? Ya. <laughs> Neyse ben de başka bir tane daha öldürürüm. Kan Oğuz Alp hemen şey yapma. Biraz tavşanları falan öldürüp bir, ne de yap ya, yap yap boşver. Tavşan ayağa çıkana kadar öldüreceğim. O beş tane et. Aa, kömür varmış. Oğuz Alp beleş kömür. Dur. Şunu da şöyle pişireyim. Aa, pişiremem ki. Oha, direkt doksan sekiz doksan yedi yaptı. Pişiriyorum bakalım. Oo, Oğuz Alp üçüncü seviye yaptık lan. Ay, yok, ikinci seviyemiş. Hayaller Paris. Aa, tavşan ayağı çıktı bu sefer benim. Yeah. Şanslıyız arkadaşlar. Bakalım kaç kişi izliyor. İki kişi okey. Güzel. İki kişi de okey. Diğer kişi bence Kerem Şengüler. O zaman Kerem Şengüler'se M A yaz. Çete. Kerem Şengüler'se. Tamam mı? Kerem Şengüler'se o kişi. Kerem değil kim? Ben ve kuzenim. O iyi. Teşekkürler. Ozalp'in kuzeni. Ne haber? Umarım iyisindir. Teşekkürler bu arada izlediğin için. Thank you. Lan. Ha, gece yaklaşıyor. Ozalp gece yaklaşıyor ama bugün biz gezelim bence. Sen odun kır ben de gezeyim. Çünkü yani ilk günden canavar bir şey bile yapamıyor. Dokun dokunamıyor bile. Öyle bir korkak. Senden korkmuyorum pis canavar. Ay, canavardan korkuyorum. Ben gideyim. Aa, beleşki oldum.
O ses ne? He? Ozalp. Ya. Odun kıralım. Az önce üçüncü kişi kimdi Ozalp? Bilmem mi? Tavşan ayağı lazım mı sana? Bak burada var. Koydum. Sabah olacak zaten. Aa ev varmış, dur eve gireriz Ozalp, dur. Ben şu tavşan ayağını bırakayım. Şunu. Arkadaşlar ben çuval alacağım. Ozalp yani ben Lan! Çuval alacağım diye balta, balta almam. <clears throat> Tüccar geldi bugün. O kömür beleş. Ozalp beleş kömür buldum. Lan bu ne? Ben Ozalp gelsene, buradaki sandalyeleri al. Sandalyeler de yakıt olarak kullanılıyor. O dur. Ozalp çabuk gel. Burada bir sürü şey var. Tavşan ayağını alıp istediğini al gel. O silah çıktı. Ama bende var. Ozalp gel al, silah var. Silah buldum. Tüfek mermisini de koyayım şuraya. Gelip alırsın. Gel bak odanın içinde o. Kapıyı keşke kapatabilseydik. Hayırdır lan sen? Bana mı saldıracaksın? Büyüdü. Aa kurt kürkü. Ben alacağım, ben alacağım. Hayır ben alacağım, ben alacağım. Hayır, hayır ben alacağım. Heh. Hayır. Ama şunu şöyle alayım. Ozalp şurada bir tane daha sandık. Aa ilk çocuğun yerini bulduk Ozalp. Bu evin hemen yanındaymış. Mızrak iyi çuval alacağım. Bende böyle bir mallık var. Mızrak almak yerine. Hakikaten lan ben neden öyle bir fazlası var. Mızrak gidip ben mızrak aldım he. İyi çuval almak yerine mızrak almak yerine gidip iyi çuval aldım. Bende de böyle bir mallık var.
Aa dur, burada olabilir mi? Ya da olamaz. Ya da bakacağım. Şu sesi ne ya? Ay benim sesim çıkıyor mu? Ozalp benim sesim çıkıyor. Aa Ozalp fener var, al. Ozalp sesim çıkıyor mu? Benim çıkıyorsa E yaz. Ay. İnterneti gitti galiba. İnşallah geri dönebilir de oynarız. Ya da V P N kapandı. V P N de kapanmış. Çünkü sadece arama kapandı. Lan bu ne? Dın dın. Aa geldi. Lan. <laughs> Ozan bandaj bulmamız lazım. Dur sana bandaj vuracağım ben. Güneş kadri. İnternet gitti. Evet bak bildim. Bildim internet gitti. otuz altı otuz beş. O zaman ben sana bandaj bulayım mı? Ya da bulmayayım, boş ver. Şaka, şaka bulacağım. Orada arkadaşlar tipime on üzerinden kaç veriyorsunuz? Ben canlı yayın bitince bakarım. Dın dın. Ee, o zaman ben mermi harcamam. <laughs> Ama T pozisyonda ölmüş adam ya. T pozisyon. O da T pozisyonda ölmüşsün. Seni keşke alabilseydim. Lan. <laughs> Ozan neredesin ya? <laughs> İnternet gitti. Hayırlısı. Senin ama benim değil. Evet, seni sana diyorum. Hadi bakalım bulalım. Aa tuvalet var Ozan bak. Şanslısın, yine şanslısın. İstersen yazabilirsin he şeye. Aa kömür. O zaman biz neden bu kadar şanslıyız? Kaan mı olsa Kaan bir bir şey bir tane şey bulamayız. Lan bu ne, tuvaletler nerede? Kömür güzel. Ben kızlar tuvalete mi girdim?
Her zaman erkeklerde sandık olur. Onlar çünkü bir şey vermeyi kabul. Hadi aman ben ne uzatıyorum. Hadi düzgün bir şey. Canım, canım oyunum. Bandaj. İyi çuval ne ya? Ozalp'e vereceğim, veririm ben onu. Eğer bandaj bulup canlandırırsam. Ozalp bandajı. Aha, sen ver. Artık görebiliyorum. Okey, güzel. Güzel güzel görebiliyorum. YouTube'da olunca mı sadece gösteriyor? Böyle saçmalık mı var?